Sevgili dostlar, sevgili arkadaşlar, hepinize tekrardan merhaba. Bazı özel sebeplerden dolayı uzun süredir video çekemiyordum. Lütfen kusura bakmayın. Bundan sonra videolar düzenli olarak gelecek. Hiç merak etmeyin. Şimdi Bitcoin'e bakalım hızlıca. Bitcoin'de gördüğünüz gibi son 4 saatlik grafikte şöyle bir yükselen takozumuz var. Peki bu yükselen takozdan hareketi nasıl olabilir? Buradan çıkabilir. Şu şekilde. Şuradan gelip retest edip şuraya kadar düşebilir. Veya buradan yükselebilir. Buradan aşağı inip yükselebilir. Yani onu zaten bilemeyiz. Fakat bunlar tahmini şeyler. Artık grafiğin olgunlaşmaya başladığı zaman bunları anlayacağız. Bunları göreceğiz ve analizini yapacağız zaten. Bu konuda endişeleriniz olmasın. Ama bana kalırsa en kötü ihtimalle şu 52.000 seviyelerine gelir. 52.000 seviyelerinden yükselir. Ki ben geleceğini de düşünüyorum. Yani şurayı bir anda çıktık. Burayı bir retest etme ihtiyacı doğdu gibime geliyor. Fakat dediğim gibi bundan emin olamayız. Kimse emin olamaz. Şimdi şöyle bir durum var. Bizim 85.000 dolar hedefimiz vardı. Haftalık grafikte ABCD formasyonu vardı çünkü. Şimdi eğer ki bu grafik alttaki yeşil ve alttaki sarıdan yükselseydi, yani buraya düşüp buradan yükselseydi bizim 85.000 dolar hedefimiz yok olacaktı. Fakat ne mutlu ki öyle bir şey olmadı. Ben açıkçası bir an için korkmuştum gerçekten. Fakat öyle bir şey olmadı. Şimdi şöyle bir durum var arkadaşlar. Hatta haftalık grafiği alıp bunu size göstereyim. Bakın şöyle güzelce ilerlemeye başladık. Hızlı bir şekilde ilerlemeye başladık. Bu da gayet güzel fiyatların, altcoin fiyatlarının güzel yükselmeye başlayacağının izlenimini bence veriyor. Bunu da söylemiş olayım. Bitcoin için böyle. Peki Bitcoin dominansı bize ne söylüyor? Bir de buna bakalım. Bitcoin için her şey gayet olumlu ve gayet güzel. Şimdi burada ne oluyor arkadaşlar? Gördüğünüz gibi şu kesikli çizgiye, noktalı çizgi diyeyim, noktalı çizgiye gelmişiz. Geldik ve buradan çıktık. Şimdi bu durum bize neyi anlatıyor? Ben size demiştim ki önceki videolarımı izlerseniz göreceksiniz. Ben size şunu demiştim. Şu iki kırmızı çizginin, kesikli çizginin arasında olaylar kopacak. Altcoin'ler güzel uçacak. Yani fiyatlar çok hızlı bir şekilde çıkacak. Ben bunu düşünüyorum. Seviyelerini söylemem gerekirse de 40 ile 22 arasındaki alan diyelim. Bu alanda arkadaşlar grafik bu alana geldiği zaman ve 40'tan 22'ye düşmeye başladıkça fiyatlar güzelce yükselecek, güzelce fırlayacaktır. Benim öngörüm, benim düşüncem bu. Total 2'ye bakalım. Total 2'miz şu an 1 trilyonu geçmiş durumda. 1.3 trilyondayız zaten.
Bu gayet güzel. Zaten 1 trilyonun altına da düşmedik ve ben bunun adına çok mutluyum. Çünkü o düşüşte eğer bir boğa gelmiyor olsaydı emin olun ki 1 trilyonun altlarına şu an sarkmış durumdaydık. Peki burada ne oldu? Burada gördüğünüz gibi şöyle bir çanak ve kulp formasyonumuz oldu. Peki bu ne demek? Şu çizgiden, yani boyun bölgesinden, ki ben onu size şu şekilde göstereyim. Bu boyun çizgisine yukarı doğru geçtiğimiz zaman belki bir retest ve çat yükseliş. Biz bunu bekleyebiliriz. Haberiniz olsun ki ben bunu bekliyorum. Total 2 adına bunu da söylemiş olayım. Evet, Ethereum'a da bakalım. Şimdi Ethereum'a baktığımız zaman Bitcoin düşüşüyle birlikte Ethereum'un da düştüğünü zaten görüyoruz ve son zamanlarda güzel yükselişler yaptı. Fakat şuralarda bir düşünceli ve yavaşladı, ivmesi yavaşladığını görebiliyoruz. Peki bundan sonra ne olur Ethereum için? Onu da şöyle tahminimi söyleyeyim en azından. Ya buradan bir test yaparız, çıkarız. Ya da şu desteklerden yaparız aynı şeyleri. En kötü şu kırmızıya gelir, buradan çıkarız ki ben kırmızıya geleceğini sanmıyorum. Bunu söylemiş olayım. Piyasa genel olarak böyle. Bir şunlara da bakalım. Korku endeksine bakalım Bitcoin'deki. Şu an 71 puandayız. Dün 72 puandaydık. Bu 1 puandan bir şey fark etmez zaten. Hiç mühim bir olay değil. Geçen hafta 49 puandaydık. Geçen ayda 46 puandaydık. Geçen aya göre şimdilik gayet güzel gidiyoruz. <clears throat> Evet, bu grafiğe geçtiğimizde de arkadaşlar gördüğünüz gibi bu Google'a direkt Bitcoin Rainbow yazdığınız zaman çıkan grafiktir zaten. Buna istediğiniz zaman siz de bakabilirsiniz. Şimdi bakın, kırmızıya gelmeden ayı sezonu gelmez. Ben size bunları söylüyordum. Bitcoin düşüşüyle birlikte ayı sezonu geldi diyenler yine arttılar sağ olsunlar. Fakat böyle bir durum olmaz çünkü yani veriler var elimizde. Tabii ki de çok anormal bir durum olmadığı takdirde bu dediklerim geçerli. Kırmızıya gelmeden bu boğa sezonu bitmeyecek arkadaşlar. O yüzden kırmızıdan artık yavaş yavaş ayı sezonuna geçebileceğimizi söyleyebilirim. Fakat henüz kırmızıda değiliz. Yolumuz daha uzun. Hiç merak etmeyin. Bunu söyleyebilirim dostlarım. Gayet ivmemiz de yukarı yönlü. Bu da çok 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 olumlu bir durum. Genel olarak böyle piyasalar. Hiç korkacak bir şey yok. Lütfen satmayın. Eğer satarsanız pişman olursunuz. Ben size bunun garantisini neredeyse veririm. O yüzden ben satmanızı tavsiye etmiyorum. Zarardaysanız da yakın zamanda kâra geçeceğinizi söyleyebilirim. Tahminim tabii ki de bu. Yani tahminimce size bunları söylüyorum. Bu yüzden arkadaşlar lütfen satmayın. Tutun paranızı.
Arkanıza yaslanıp piyasanın yükselmesini bekleyin. Ben size bunları söyleyebilirim. Şimdilik benden bu kadar dostlar. İzlediğiniz için, dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.